Bir tabloya baktığınızda, sadece boya ile çizilmiş insanlar ve nesneler mi görüyorsunuz? Peki o boyanın arkasında saklanan bir hikaye, bir mesaj, hatta bir sır olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bu kanalın temelinde, herkesin ve her şeyin bir hikayesi vardır. Bugün Caravaggio'nun, Yudit Holofernes'in Başını Kesiyor adlı tablosunu inceleyeceğiz. Tabloda görünenleri ve içinde sakladığı sırları birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Tabloya baktığımızda, çok gerçekçi insan figürleriyle karşılaşıyoruz. Sağ tarafta yaşlı bir kadın duruyor, ortada, genç ve güzel bir kadın birini öldürüyor ve solda, can çekişen bir adam var. Bu üç karakter nasıl bir araya gelmiş? Öldürülen kim? Böyle güzel ve temiz görünümlü bir kadın, nasıl olur da bir cana kıyabilir? Yaşlı kadın ne yapıyor orada? Elinde tuttuğu nedir? İlk bakışta kafamıza takılan sorulardan bazıları bunlar olmuştur sanırım. Bu soruların cevabı, tablonun hikayesinde saklı. Siz tabloyu incelerken, ben kısaca tablonun hikayesini anlatmak istiyorum, bu bize tabloyu yorumlarken lazım olacak. Hikaye, Apokrif Yudit kitabından geliyor. Asur kralı Nebukadnezar, Yahudileri kuşatır, ordusunun başına Holofernes adında acımasız bir komutan koyar. Şehirler açlığa sürüklenir, insanlar çaresizdir. Yudit adında dul bir kadın, halkını kurtarmak için plan yapar, Holofernes'i baştan çıkarır, onu sarhoş eder ve uykusunda kılıçla başını keser. Bu hikaye, Katolik ve Ortodokslar için kutsaldır, Protestanlar kabul etmez. Şimdi tablonun hikayesini öğrendiğimize göre, kafamıza takılan sorular, cevap bulmuştur sanırım. Soldaki infaz edilen kişi, evet Holofernes. Ortadaki kadın Yudit ve yaşlı olan kadın ise Yudit'in hizmetçisi Abra. Şimdi tabloyu incelemeye devam edebiliriz. Arkada kırmızı bir perde, Abra'nın elinde ise bir torba var, ortam karanlık ama sahne üzerine düşen bir ışık var. Yani tablo aslında, halkını kurtaran bir kadının kahramanlığını gösteriyor değil mi? Ama sanki burada işler biraz farklı gibi, daha derinlere inmek istiyorsak, ressamın hikayesini de biraz bilmek gerekiyor. Bu kanalda, Caravaggio'nun hikayesini anlattım, isteyenler ayrıca o videoya bakabilir. Burada kısaca bahsedecek olursak, Caravaggio'nun hayatı da karanlıktı, o da bir cinayet işledi, kaçmak zorunda kaldı, vicdan azabı çekti ve yoksul bir hayat yaşadı, tablolarında fahişe ve sokakta yaşayan insan modellerini baz alırdı. Bu nedenle, hikaye seçiminin özel bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Bize göstermek istediği acaba bir kahramanlık mı, cinayet mi yoksa adalet mi?
Tabloyu incelemeye devam edelim. Burada barok tekniği var ama anlamı farklı. Barokta ışık genelde Tanrı'yı gösterir. Burada ise ışık merhametli değil, soğuk ve acımasız. Ortamı aydınlatmıyor, sadece bu anı ifşa ediyor. Yani Tanrı müdahale etmiyor, gerçeği görüyoruz. Rönesans ressamları ölümü bile zarif çizerdi, kanı ise gizlerlerdi. Caravaggio saklamıyor. Kan açık bir şekilde akıyor. Bu, estetik değil, gerçek. Ve en önemli nokta, Yudit tek hamlede işi bitiremiyor. Holofernes direniyor. Bu planlı bir zafer pozu değil, boğuşma anı. Holofernes, acımasız, korkusuz, yenilmez bir komutandı. Şimdi yatağında, kendi odasında can veriyor. Yüzünde korku, şaşkınlık, acziyet var. Öyle bir duygu yüklemiş ki adama, baktığınızda acıyabilirsiniz bile, o hala yaşamaya çalışıyor. Bence, Caravaggio burada bize diyor ki, ne kadar güç sahibi olursan ol, acınacak hale düşebilirsin ve ölüm, her an yanı başında. Bazı eleştirmenler Abra'nın ifadesini, yılların ona kattığı bir duygusuzluk olarak açıklar, çok şey görmüş geçirmiş bir yüz. Evet, bu olabilir. Benim gördüğüm biraz farklı, Abra, Yudit'in arkasında, halkın temsili olabilir. Yüzünde ve hareketlerinde beklenti var, sanki olsun bitsin bir an önce der gibi. Ve dikkat edin, Abra'nın başı Yudit'in omzunun hizasında. Bu küçük ayrıntı, Yudit'in omzundaki yükü gösteriyor. Yudit yalnız değil, bir halkın yükünü omuzlarında taşıyor. Bu sahne bireysel bir eylem değil, toplumsal bir an. Yudit kılıcı tek eliyle tutuyor, diğer eli Holofernes'in saçında. Ama o bir kahraman heyecanıyla durmuyor. Kılıcı indiriyor, ama geri çekiliyor. Ve farkında mısınız, elinde, yüzünde ya da elbisesinde hiç kan yok. Yüzünde zafer duygusu yok, memnuniyet yok. O anın içinde bir iç çığlık var, ben ne yaptım, der gibi. Bu hareket, Yudit'in ruhunun parçalandığını gösterir. Kendi masumiyetini de kesiyor, halkını kurtarıyor ama bunun bedelini ağır ödüyor. Sanırım Caravaggio diyor ki, ne kadar masum ve temiz olursan ol, bir gün ellerini kirletmek zorunda kalabilirsin. Şimdi perdeye bakıyoruz, kırmızı, tiyatral. Ama bu bir süs değil. Perde, sahne olduğunu ilan ediyor. Sahne varsa seyirci vardır ve seyirci biziz. Tiyatro, halkın yansımasıdır diye kabul edilir. Caravaggio bize, sen de bu sahnenin içindesin, diyor. Bazen biz Yudit oluruz, bazen Holofernes, bazen Abra. Yani Caravaggio, tabloda bize ayna tutuyor. Toparlayacak olursak, bu tablo, halkının kurtuluşu için, bir insanı öldüren kadının, vermiş olduğu içsel savaşı gösteriyor. Güçlü olan ölüyor, masum olan kirleniyor. Ve şimdi size soruyorum, Abra neden elinde bir torba taşıyor? Düşünün ve yorumlarda, siz de kendi fikirlerinizi yazın. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen, ayrıca bu tür içeriklerin devamı için kanalıma üye olarak bana destek olabilirsiniz. Başka bir hikaye ile tekrar görüşmek üzere.